Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Deniz Zafer Şık. Osmanlıca Akademi YouTube kanalımızda Osmanlıca kelime okumaları icra ediyoruz. Arkadaşlar, canlı yayında okuduğumuz kelimeleri ben Deniz burada artık kısa kısa hızlı bir şekilde sizlere okumaya çalışacağım. Genel olarak tavsiyem arkadaşlar, bizler her paylaşım yaptığımızda videoyu durdurun ve kendiniz okumaya çalışın. Daha sonra bizim okumamızla hatanız varsa tasih edersiniz. Bu şekilde hatasız okuyunca kadar videoları defalarca izlemenizi tavsiye ediyoruz. Peki arkadaşlar, hazırsanız hemen ilk paylaşımımızla Bismillah diyerek başlayalım. Evet. Ve ilk paylaşımımız arkadaşlar geldi. Lütfen videoyu durdurun ve okumaya çalışın. Peki ben hemen arkadaşlar göstererek okuyayım. Evet, Ali Y I yazıyor. Ayın, Lam, Y, H. Burada da hemze var arkadaşlar. Aliye-i Mülükane'den. Dal harfi divanede bu şekilde arkadaşlar. Bu da divanede karşılaştığımız nun harflerinden bir tanesi. Aliye-i Mülükane'den Sivas, Sin, Y, Vav, Elif ve Sin. Sivas. Bu elif harfi arkadaşlar eyaleti. Sivas eyaleti. Tevcih. Tev, T harfi buradan başlıyor. Vav, Cim, Y ve H. Tevcih. Evet, Aliye-i Mülükane'den Sivas eyaleti. Tevcih. Peki, bir sonraki paylaşımımız. Evet, video durdurun ve okumaya çalışın lütfen. Bir tarih bu arkadaşlar. Evet, burada 16 yazıyor. 16 mim. Mim Muharrem ayının kısa kodu arkadaşlar. Yani 16 Muharrem. Tabii mim yazdığı için M diye transkrip yaparız. M nokta, yani Muharrem ayının kodu. Muharrem'i parantez içerisinde yazarız. Sene 245. Bu çizgimiz sene arkadaşlar. Ve 245'ten kasıt da 1245. Peki bir sonraki talikatla yazılmış videoyu durdurun ve okumaya çalışın lütfen. Evet, burada dal harfi R der yazıyor arkadaşlar. Deri terkipli okuyoruz. Devlet. Dal harfi vav. Lam ve T. Deri devlet mekine. Deri devlet mekine. Arzı dai kemine budur ki. Deri devlet mekine. Arzı dai kemine budur ki. Bu kalıp arkadaşlar genel itibarla Şeyhülislamlık bünyesinde çalışan kişilerin yukarıya arz ettiği yazışmalarda kullanılıyor. Unutmayalım. Deri devlet mekine, arzı dai kemine budur ki. Bir sonraki Ve arkadaşlar biraz girift ve keşmekeş gelebilir. Videoyu durdurun ve arkadaşlar biraz uzun durdurabilirsiniz. Uzun uzun bakın ne yazmaya çalışmış katip ve okumaya çalışalım. Evet, burada El Abdüddai yazıyor arkadaşlar. Nokta kullanılmıyor. Burası imza isim kısmı olduğu için bir kaide olarak tarihlerde olduğu gibi burada da nokta kullanılmıyor. Bazen katip artık haleti ruhiyesince katabiliyor ama kaide olarak, kural olarak arkadaşlar nokta katılmaz. El Abdüddai liddevletil aliyetil Osmaniye. El Abdüddai liddevletil aliyetil Osmaniye. Bu kalıbı lütfen ezberleyin. Peki Müftizade, artık burası kısmen değişebiliyor. İsimler, unvanlar, şehirler yer alıyor. Evet, burada müfti yani müftü. Müftizade Mehmet Emin El Muvella, bu da kalıp arkadaşlar. İsim farklı olabiliyor. El Muvella, elif, lam, mim, vav, lam ve ye. El Muvella, iki kelime bitişik. Hilafe. El Muvella hilafe. Kalıp diyeyim de arkadaşlar ve bir sonraki bir medineti. Bir medineti. Evet, kaza da olabiliyor. İşte o zaman bekaza şeklinde gelebiliyor. Yani bulunduğu yer kasaba, kaza ise artık ona göre ifade değişiyor. Burada şehir olduğu için bir medineti demiş. Bir medineti Karahisarı Şarkı. Bir medineti Karahisarı Şarkı. Evet, Müftizade Mehmet Emin El Muvella Hilafe bir medineti Karahisarı Şarkı. Baştan alacak olursak arkadaşlar El Abdüddai Liddevletil Aliyetil Osmaniye Müftüzade Mehmet Emin El Muvella Hilafe bir medineti Karahisarı Şarkı şeklinde okuyoruz. Bir sonraki yine talikatla yazılmış arkadaşlar. Videoyu durdurun ve okumaya çalışın. Evet. Yevmi bir akçe vazife ile, yevmi yani günlük, bir akçe vazife, yani yevmiyesi arkadaşlar bir akçe vazife ile imam ve hatip olan, imam ve hatip olan. Evet, yevmi bir akçe vazife ile imam ve hatip olan şeklinde okuyoruz. Peki bir sonraki paylaşım arkadaşlar bir buyruldu örneği. Lütfen videoyu durdurun ve uzun uzun çözmeye çalışın. Peki arkadaşlar, okuyabildiniz mi?
Evet. Evkafı, elif, vav, kaf, elif ve fe. Evkaf, vakıflar demek. Evkafı Hümayun. Evkafı Hümayun Nazırı İzzetlü. Evet, ZT ile birleşmiş arkadaşlar. Arşivlerde birleşmeyen harf yok. İzzetlü Efendi. Evkafı Hümayun Nazırı İzzetlü Efendi iktizasını ilama, iktizasını ilama himmet eyleyesiz deyu. Himmet eyleyesiz deyu. Eyleyesin diye de okunabilir ama eyleyesiz biraz daha sıklıkla kullanılıyor arkadaşlar. Birçok metinde yani birçok derken ikisinde de örnekler arşivlerde görebiliyoruz açık metinlerde. Peki. Ve bu kısım arkadaşlar buyuruldu. Şu imza gibi kısım şöyle geliyor. Burası buyuruldu. Bu metnin adı da buradan geliyor arkadaşlar. Bu türe buyuruldu deniliyor. Buyuruldu emir. Yani buyurultudan geliyor. Yani üst makamın alt makama vermiş olduğu emirler kastediliyor. Ama buyuruldular genel itibarla sadrazamlarla özdeşleşse de arkadaşlar emir herkes verebilir. Özellikle Osmanlı'da arkadaşlar beylerbeyi, kazasker vesaire, hatta Şeyhülislam, yani onların emirlerine de yeri geldiğinde böyle buyuruldu deniliyor. Yani işte falancanın buyuruldusu, emri, bu konudaki emri anlamında karşılaşabiliyoruz, biliyoruz. Ama genel itibarla Şeyhülislam'la özür diliyorum, sadrazamla özdeşleşmiş arkadaşlar. Çünkü bununla ilgili çok örnekler var, diğerleriyle fazla yok. Peki, baştan bir alacak olursak tarih kısmını birazdan okuyacağız. Evkaf-ı Hümayun Nazırı İzzetli Efendi iktizasını ilama himmet eyleye sizdeyu buyuruldu. Fi 17. Bu çizgimiz fi tarihlerde D'de anlamında. 17 lam. Lam harfi arkadaşlar Şevval ayının kısa kodu, sene 251. Evet, sene 251. Bir sonrakine geçiyoruz. Video durdurun ve lütfen okumaya çalışın. Peki. Burada ilk kelimemiz Hazret arkadaşlar. H, Dat, R ve T. Bu nasıl bir hazret diyebilirsiniz? Arkadaşlar hazret bu şekilde. İstesek de istemesek de okusak da okuyamazsak da arkadaşlar bu şekilde görsel olarak lütfen uzun uzun bakın ve hafızanıza yerleştirin. Burada hazret yazıyor. Özellikle bir sonraki kalıbı görünce bunun bir sıklıkla karşılaştığını göreceksiniz ileride. Hazreti Men, Mim ve Nun arkadaşlar. Nun'u ters yazabiliyorlar hızdan kaynaklı. Hazreti Men lehül L ve H. Lehül emrindir. Yani emir kiminse ferman onundur anlamında son kalıp ifadelerin bir tanesi yazışmalarda, yazmaların böyle tezkirelerde, şukkalarda gibi arkadaşlar son bitiriş cümlelerinden bir tanesi. Emr ferman Hazreti Men lehül emrindir. Emr ferman Hazreti Veliyül emrindir gibi sıklıkla bu tarz ifadelerle karşılaşıyoruz. Bir sonraki ve bu bir imza kısmı arkadaşlar. Öncekinde hatırlarsanız işte El Abdü Daili Devleti Aliyetil Osmaniye gibi bir ifade vardı. O kısım ayrı, bir de bu tarzlar var. Nedir bu? Evet. Videoyu durdurup okuduysanız ben göstermek istiyorum. Evet, burada bende arkadaşlar. Şu kısım bende. Yani alt makam üstte yazarken bendeniz saygı amaçlı bendeniz ifadesi bu. Bende. Hizmetkar, kul köle gibi anlamları da var. Burada alt makam üstte yazarken hürmet amaçlı bu ifadeyi kullanıyor. Bende Hafız Ahmet noktalar kullanılmıyordu imzalarda, unutmayalım. Bende Hafız Ahmet bin Ahmet kulları. Evet, bende Hafız Ahmet bin Ahmet kulları ve bu şekilde arkadaşlar hala anlamında bir kelime. Hala. Bende Hafız Ahmet bin Ahmet kulları hala. Bir sonraki video durdurun ve okumaya çalışın. Evet arkadaşlar, burada da merfu'u hakipayı devlet kararları kılındı. Merfu'u hakipayı devlet kararları kılındı. Tekrar bir alayım. Merfu'u hakipayı devlet kararları kılındı. Peki ve son paylaşımımız arkadaşlar bu derste. Evet. Avun yazıyor arkadaşlar. Avun, inayet. Avnu inayet. İnayeti bari şeklinde okuyoruz. Avun yardım anlamında, muavin burada geliyor. Muavin kelimesi buradan geliyor. Avun ve inayet. Avnu inayet. Bu vav'ı U şeklinde okuyoruz. Okuyabiliyoruz daha doğrusu. İster avun ve inayet şeklinde okunabilir ya da avnu <coughs> affedersiniz ya da avnu inayet diye de okunabilir ama burada bir kalıp var. Nasıl? Avnu inayeti bari. Bari'den kastı Allah. Yani Allah'ın inayeti ve yardımıyla anlamında bir kelime arkadaşlar. Avnu inayeti bari ya da avn ve inayet bari şeklinde okuyabiliriz. Evet arkadaşlar, Osmanlıca Akademi YouTube kanalımızda Kelime Kumbaram'ın 7.sini gerçekleştirdik. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.